Ekrem İmamoğlu ne diyor? Bir dinleyelim.
Kurultayda bir adaylık düşünüyor musunuz?
Yani söyledim, yani benim şu anda sunduğum yöntemin içerisinde bir adaylık ilanı yok. Bir değişim talebi var ve bir sürecin tariflenmesi talebi var. Bu doğrultuda dediğim gibi ben tatmin olduğum henüz bir zaman dilimi yaşamadım.
Şimdi burada düne kadar Cumhurbaşkanı yardımcısı olan Ekrem İmamoğlu'na iğnelemeleri, dışlamaları, kötü adam olarak göstermeleri çok enteresan. Hani bu sizin işte kurtarıcınız olacaktı? CHP'yi kurtarmaya yönelik bir adım atınca olmaz. Çok kötü adammış. Biz bunu böyle bilmiyorduk. Ulan sen nasıl bir evlatsın? Peki bu açıklamaları, bu iğnelemelere, yani kişi eksenli ifadelere Ekrem İmamoğlu ne diyor? Bir dinleyelim.
Sorum efendim, aday olacak mısınız? Kurultayda bir adaylık düşünüyor musunuz?
Yani söyledim, yani benim şu anda sunduğum yöntemin içerisinde bir adaylık ilanı yok. Bir değişim talebi var ve bir sürecin tariflenmesi talebi var. Bu doğrultuda dediğim gibi ben tatmin olduğum henüz bir zaman dilimi yaşamadım.
Sorumu özür dilerim. Peki, tamam.
Ben şeyi sormak istiyorum. Az önce 81 İl Başkanı ortak bir açıklama yaptı. Orada değişim ifadesi geçiyor. Değişim albenisi olan sihirli bir sözcüktür. Ancak kalıcı bir değişimi, dönüşümü sağlayacak olan kişilerden ziyade fikirler ve ilkelerdir. Kişi bazlı kurtarıcı söylemden kaynaklanan yapısal ve işleyişsel eksiklikleri içermeyen değişim taleplerinin sağlıklı bir sonuç doğurmayacağı ortadadır diye. Şimdi siz de dediniz ya, ben bu değişim sürecine hani liderlik edebilirim, onu söyledim diye. Hani onlar da herhalde size mi cevap vermiş oluyor bu 81 İl Başkanı acaba?
Yani 81 il başkanı mı bilmiyorum. Neticede bir metin hazırlanmış galiba. Yöntemi hakkında bilgim yok. Ama 4 il başkanının hazırladığı konusunda bir bilgiye sahibim. Ben il başkanlarını dinliyorum. Beni arayıp fikrimi sormak için beni ziyaret eden il başkanları oldu. Telefonla konuşanlar oldu. Dinliyorum. Ne düşündüklerini biliyorum. Bu bağlamda parti içi bir meselenin daha derinlemesine bu şekilde izah edilmesini gerekli de bulmuyorum. Bunun tartışılması gerektiğini savunuyorum. Ben böyle bir açıklamanın yerine 81 il başkanının adına açıklama yapan kişilerin değişim sürecine dönük, ki asla kişiler mevzu bahis değil zaten, meseleyi kişi üzerinden konuşmuyoruz. Değişim sürecine dönük nasıl bir yol haritası ortaya koyacaklarını açıkladıkları bir metin olabilseydi ya da öyle bir önümüze ışık tutabilselerdi, ben bu metnin 81 il başkanının bile büyük oranda kabul edebileceği bir metin ya da fayda sağlayıcı bir içerik olduğunu düşünmüyorum.
Evet, yani çok net, çok açık. Şimdi İsmail Saymaz'ın bu konudaki, işte kendisi de orada soru soruyor. Bugün bir yazı yazmış. Ekrem İmamoğlu bayramdan sonra kararını verecek diye. Önce bir İsmail'i o yazıyı gündeme getireyim, anlatayım size. Benim de bildiklerim var. Onları da açıklayayım ben size. Bir İsmail'in o yazısıyla ilgili bir bölümü getirelim Mustafa. Hazır mı?
İsmail Saymaz. İmamoğlu bayramdan sonra harekete geçecek. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu 4. yıl dönümünde Haliç Kongre Merkezi'nde gazetecilerin karşısına çıktı. Görünürde mevzu İmamoğlu'nun İstanbul'a kazandırdıklarıydı. Fakat herkes CHP'deki tartışmaya dair ne söyleyeceğini merak ediyordu. Gözlerim salonda CHP'lileri aradı. İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu yoktu. Gerçi Kaftancıoğlu'nun geçerli bir mazereti var. Ancak İstanbul milletvekillerinden yalnızca Özgür Karabat ve Fethi Açıkel katıldı. MYK üyeleri gelmedi. Belediye başkanlarının yarısı yoktu. İmamoğlu, CHP'lilerin sınırlı katılım gösterdiği bir etkinlik yaptı. 17. sayfa. İmamoğlu'nun 17 sayfalık konuşma metninin 16'sı belediye ayrılmıştı. Beklenen mesaj 17. sayfadaydı. İmamoğlu, çaresizlik ve ümitsizlik Türkiye'yi giderek muhalefetsiz bir otoriterliğe doğru sürüklüyor dedi. Toplumun CHP'den değişim beklediğini anlattı. Bu değişimi gerçekleştiremezsek ne vatandaşların beklentisini karşılayabiliriz ne de bulunduğumuz mevzileri koruyabiliriz dedi. Bu tablo devam ederse yerel seçimlerde başarı şansı kalmaz diye vurguladı. Sadece vitrini ve söylemi değiştirmenin yetmeyeceğini anlattı. Muhalefetteki yenilmenin yeni ittifak mimarisinin anahtarı olduğunu söyledi. Beklentimi karşılamadı. İmamoğlu ikinci oturumda gazetecilerin sorularına yanıt verdi. İlk sözü aldım. Geçen cuma günü Kılıçdaroğlu'na bir mesaj göndererek en geç salı günü grup toplantısında olağan kurultayda aday olmayacağım demesini istediği yönünde iddiaları hatırlattı. Ancak Kılıçdaroğlu'nun beklediği mesajı vermediğini kaydederek şu soruyu sordum. Bu durumda yol haritanız ne olacak? İmamoğlu, Kılıçdaroğlu'na çekil demediğini, kendisine süre vermediğini söyledi. Ancak hafta içerisinde açıklama beklediğini doğruladı ve ekledi. Elbette ki bu haftayı önemsediğimi kendileri biliyor. Salı grup toplantısı ile birlikte sürece dair bir tarif ya da değişimle ilgili konuştuğumuz kavramlara dair bir gelişme beklendiği doğrudur. Bu şahsi bir mesele de değildir. Bir beklentidir. Toplumsal bir beklentidir. Benim beklentilerimi karşılamamıştır. Değişime, liderliğe talibim.
İmamoğlu, CHP Genel Başkanlığı'na aday olmak gibi kavramın konuşulmadığını söyledi. Ben hiçbir zaman kendime bir makam biçmedim dedi. Ben değişim sürecine talip olduğumu ve bunu liderlik etmeye hazır olduğumu ifade ettiğim doğrudur. Ama bu bir süreç tarifidir. Makam tarifi değildir dedi. Kurultayda aday olacak mısınız diye sordum. Dedi ki, benim sunduğum yöntemin içerisinde adaylık ilanı yok. Bir değişim talebi var. Bildiriyi eleştirdi. İmamoğlu, il başkanları bildirisini de eleştirdi. Bildiriyi 4 il başkanının hazırladığını vurgulayarak bu metnin 81 il başkanının kabul edebileceği ya da fayda sağlayabileceği içerik olduğunu düşünmüyorum dedi. Bildiride kendisine imada bulunulduğunu ifade ederek şöyle konuştu. İmalı ifadelerin il başkanlarının ortaya koyacağı bir açıklama metnine yakışır olduğunu düşünmüyorum. 81 il başkanının aynı görüşte olduğunu düşünmüyorum. Vasat açıklama. İmamoğlu, geçen hafta CHP MYK üyesi Bülent Kuşoğlu'nun yargılandığı ahmak davasını hem genel başkanlık hem de İstanbul Büyükşehir Belediyesi adaylığı için sıkıntılı olduğunu söylemesine yanıt verdi. Şunları söyledi. Onun siyasi yasağı var klişesiyle gündeme getirmek çok acı. Ne yazık ki çok vasat açıklamalar. Vasat açıklamanın sahibinin muhatabı ben değilim. Genel başkanımız. Genel başkanımızın gereğini yapacağına inanıyorum. Bu vasat açıklamaları aynı kişi birkaç kez dile getirmiştir. Anlamsız ve gereksiz zamanlarda dile getirmiştir. Seyirci kalmayacağım. İmamoğlu, Kılıçdaroğlu'nun istifası gerektiğini hiç söylemedi. Ancak benim idealim ve hayalim genel başkanımızın hem parti ile ilgili değişimi hem de kurultayda gerekiyorsa makam değişimini sancısız şekilde yürütebileceğini ispat etmesidir dedi. İmamoğlu, siz kaç seçim kaybederseniz bırakırsınız sorusuna karşılık kaybetme deneyimim olmadığı için sorunuza cevap veremeyeceğim dedi. İmamoğlu bu sözleriyle Kılıçdaroğlu'nun kurultayda aday olmaması gerektiğini ima etmiş oldu. Evet, değişim. Ama nasıl? İmamoğlu nasıl kazanılacağını biliyorum dedi. Yol haritasına çalıştıklarını ve bu düşüncenin CHP'ye egemen olmasını istediğini belirtti. Dedi ki, seyirci kalmak mümkün değil. Elbette harekete geçeceğiz. Bayramdan sonra. Ne zaman? İmamoğlu ve yakın çalışma ekibi Kurban Bayramı sonrasına hazırlanıyor. Değişim manifestosu hazırlandıktan sonra İmamoğlu, CHP'li siyasetçilerle, il başkanlarıyla ve partililerle bir araya gelecek. Manifestosunu topluma açacak. Sonra siyasi kadrosunu ilan edecek. Bu kadro ilçe ve il kongrelerinde gerekirse liste çıkaracak.
İmamoğlu dün adayım demedi ancak akıbeti o da görüyor. Kılıçdaroğlu'nun geri çekilmeyeceği artık anlaşıldığına göre şartlar İmamoğlu'na aday olmaktan başka bir imkan bırakmıyor. İmamoğlu'nu iğneleyen o cümleler çıkartıldı. Kılıçdaroğlu önceki gün 81 il başkanıyla görüştü. Görüşme 9 saat sürdü. Kılıçdaroğlu başarısızlıktan ötürü il başkanlarını suçladı ve iyi çalışmadınız dedi. Başkanlar tepki gösterdi. En az 45 il başkanı söz alıp eleştiri ve görüşlerini dile getirdi.
Evet, daha sonra il başkanları işte Kemal Kılıçdaroğlu'nu saydırıyorlar. Burada Canan Kaftancıoğlu'nun öncülüğünü yaptığı bir açıklama var ya, hani il başkanları, örgütler falan. Kemal Kılıçdaroğlu da örgütleri suçluyor, iyi çalışmadınız diyor. Bir taraftan işte Davutoğlu, Babacan vesaire bunları suçluyorlar. Saadet Partisi, işte verdiğiniz milletvekilleri falan. Şimdi burada enteresan olan Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'un 4 yılını anlattığı o toplantıya iki tane milletvekilinin gitmiş olması. MYK üyeleri yok. İşin ilginç tarafı İstanbul'daki belediye başkanları da gitmemiş. Ataşehir, Kadıköy, Beşiktaş, Bakırköy, Sarıyer gibi ilçe belediye başkanları da gitmemiş oraya. Yani İmamoğlu bayrağı kaldırdı ve yani ateşi yaktı daha doğrusu ama kimse korkusundan o toplantıya gidemiyor. Perde arkasından İmamoğlu'nu çok destekleyen kişinin olduğunu biliyorum. Bülent Kuşoğlu, esas bizim bunun üzerinde durmamız lazım. Bugüne kadar hep İmamoğlu'nun işte tepesinde işte o ceza bilmem nesi vardı falan filan diye anlatıyorlardı. Biz bunu unuttuk. Yani iktidar kanadında hiç kimse bunu ifade etmedi. İmamoğlu seçilirse şöyle olur, böyle olur. Yargı kararı bekleniyor. Ama CHP'nin kasası dediğimiz Bülent Kuşoğlu bir açıklama yaptı. Ya dedi o aday olamaz dedi ya. Aday olamaz. Niye? Çünkü bir davası var, ceza alma ihtimali var. Yani inanmış ceza alacağına. Ceza almasını istiyor olabilir. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu da diyor ki, ya diyor ben diyor kazandığımız İstanbul'u niye AK Partili'ye verdireyim diyor. Yani adaylığın önünü kesmek için böyle bir argüman ileri sürüyor. İyi de Kemal Bey 9 ay sonra seçim olacak. Sen kendine bu kadar çok güveniyorsan 9 ay sonra zaten Ekrem İmamoğlu kendine güvenerek bu yola çıkıyor. Sen demek ki bir korkun var. Önümüzdeki seçimlerde İstanbul'u kaybedeceğinden korkuyorsun. Ya da Ekrem İmamoğlu'ndan başkası kazanamaz bir şeyindesin, görüşündesin. İyi de adam da diyor ki ya ben diyor İstanbul'da alırım, Türkiye'yi de alırım diyor. Olmaz. Olmaz. Niye? Ben kendim aday olacağım demedim. Vallahi billahi tallahi Kur'an kitap çarpsın. <laughs> Hiçbir delegeye arayıp da bana oy verin de demedim. Hı. Peki aday gösterirlerse vallahi de billahi de tallahi de aday gösterir. De ki ben aday değilim. Ben aday değilim kardeşim de. Ha, delege o zaman senin kapında yatarsa, imza toplarsa, ki bunu da yaptıracağınızı biliyorum. Ya delege yapısı öyle, hepsi kurşun asker maşallah. Ya toplayın imzalar, ben aday değilim diyeceğim, kahraman olacağım. Şimdi burada düne kadar Cumhurbaşkanı yardımcısı olan Ekrem İmamoğlu'na iğnelemeleri, dışlamaları, kötü adam olarak göstermeleri çok enteresan. Hani bu sizin işte kurtarıcınız olacaktı? CHP'yi kurtarmaya yönelik bir adım atınca olmaz. Çok kötü adammış. Biz bunu böyle bilmiyorduk. Ulan sen nasıl bir evlatsın? Falan gibi. Böyle bir tabloyla CHP'de çarşı karıştı diyebiliriz.